Beni de annesini uzak tuttuğun gibi uzak mı tutacaksın Süreyya? Bana da para mı teklif edeceksin?
Bana oyun oynama. Yeter. Sen, sen bunları nereden biliyorsun? Üf, kimsin sen?
Efendim.
Anne.
Aa, Süreyya, rüyanda mı gördün beni? Otur.
Anne. Sen Kemal'e bakıp hep o Eşref dedin ya.
Dedim evet, Eşref o.
İşte neden öyle dedin anne? Yani senin bildiğin bir şey mi var yoksa sadece beni sinir etmek için öyle yaptığın tatsız bir şaka mı? Ha anne?
Eşref'ciğim biz çıkıyoruz. Gelmek istemediğine emin misin? Bak hava çok güzel, güneşli. Şöyle bir Beyoğlu turu atarız ha.
Siz gidin Süreyya, ben Nikos'la çiçekleri budayacağım.
Ay benim canım damadımı görüyor musun? Tatil gününde bile boş durmaz çalışır.
Müzeyyen Hanım, şapkanız çok yakışmış.
Ee, güzele ne yakışmaz şekerim.
<laughs> Öyle tabii.
Hadi.
Hadi gittik biz.
Hadi anne. Görüşürüz.
Bildiğiniz üzere Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yüzüncü doğum yılına girdik. bin dokuz yüz seksen bir yılı Türkiye'de Atatürk yılı olarak ilan edilmiştir. Şimdi Gazi Mustafa Kemal'le aynı cephede düşmana karşı savaşmış Gazimiz Mehmet Bey'e kulak verelim. Mehmet Bey, kurtuluş mücadelemiz esnasında bir kolunu vatan uğruna feda etmiş.
Garp cephesinde Sakarya'da İnönü'de bulundum efendim. Sakarya Muharebesi'nde yaralandım. Kolumu Polat Hastanesi'nde tedavi esnasında kaybettim. Mustafa Kemal Paşa'yı hürmetle anıyorum efendim.
Ay anne.
Ne oldu?
Reçeteni unuttuk. Şeker ilacım bitmişti. Sen bekle ben alıp geleyim, tamam?
Ay ay dur dur ben gider alırım. Şu şapka içime sinmedi. Başkasını takacağım. Bekle.
Tamam çabuk ol ama.
Geliyorum.
Seni çok özlüyorum paşam. Doğum günün kutlu olsun. Yüzüncü yaşında keşke sen de benim gibi gencecik görünseydin de başımızda olsaydın.
Eşref. Ver bakayım şu fotoğrafı bana. Ver dedim. Ver. Aman yarabbi.
Babamın fotoğrafı bu Müzeyyen Hanım.
Ayol ne babası. Bal gibi sensin bu.
Ay anne. Bir gittin mi gelmek bilmezsin ya.
Sen nasıl yaşlanmadın? Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl bir mucize bu?
Olur mu öyle şey Müzeyyen Hanım? Babam Sakarya Meydan Muharebesi'nde Atatürk'ün emrinde savaşmıştı. Bu da onun fotoğrafı.
Sen bak bakayım bana. Bende bunu yutacak göz var mı? İyi bak. Bütün söylediklerini tek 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 duydum. Ama için rahat olsun.
Ne demek o?
Ne demek? Sırrın bende, sırrın güvende demek.
Anne. Anne.
Ne anne, anne, anne.
Ama aşk olsun anne ya. E sen burada sohbet mi ediyorsun? Vapuru kaçıracağız. Ayrıca nereden değiştirmemişsin şapkanı da?
Vazgeçtim şekerim. Damadım bu şapkayı çok beğeniyor. Onun için bunu takacağım tekrardan. Değil mi damat? Hadi gidelim o zaman.
Hadi. Görüşürüz.
Anne, anneciğim ya. Anne ben aklımı oynatmaktan korkuyorum. Korkudan uyuyamadım dün gece. Sanki gözlerimi kapatsam aklıma hiç söz geçiremeyecekmişim gibi geldi.
Bir şey mi gördün?
Evet. Kemal'in şurasında bir yara izi var anne. Aynı Eşref'in yara izinin aynı yani. Aynı şekil tam burasında. Nasıl olabilir böyle bir şey anne?
Şimdi sen de o Eşref mi diyorsun ya?
Yok hayır canım diyemem demem yani. Olamaz.
E niye bana geldin o zaman? Öyle saçma şey olmaz diyen birine gitseydin. Süreyya, sen onaylanmak mı istiyorsun yoksa vazgeçirilmek mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Peki sen niye öyle dedin? Beni deli etmek için mi? Neden ona hep bu Eşref, Eşref, Eşref dedin? Ben senden mi etkilendim acaba? Evet, evet. Öyle oldu galiba.
Kızım ben yetmiş sekiz yaşındayım. Bu alemde insanın aklıyla çözemeyeceği şeylerin var olduğuna inanıyorum. Hep de inandım.
Ama ben inanmıyorum. Ben aklımı oynatacağım anneciğim ya.
Aman oynatma. Zaten şu kadarcık bir aklın kaldı. O da giderse yandım keten helva.